Spider'ler içeriye girsin.
Günaydın. Bakın çok güzel sallanıyorum. La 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 la. Seni sallamamı ister misin?
Merhaba. Herkes Spider diyor.
Merhaba.
Merhaba Spider herkes.
Merhaba Spidey. İnanmıyorum Spidey.
Spider ne?
Parka gelmiş.
Spidey birazdan Hulk da gelir. Black Panther da.
Öyle mi? Bizimle oyun oynamak ister misiniz? Beni birazcık sallar mısın?
Tamam. Ağlarımda aşırı hızlı sallamamı ister misin?
Evet.
Tamam. Demirlere dokunacağın kadar.
Vay be. Huhu. Aa, birazcık korkuyorum galiba.
Tamam. Durdurayım biraz. Biraz da başka şeylerle oyna.
Korkmaya başladım.
Tamam. O zaman başka şeylerle oynayabilirsin.
Tamam, sakin ol. Buraya gel.
Başka şeylerle oynayabilirsin. Mesela korsan gemisiyle. Korsan gemisi.
Korsan gemisi mi? Korsan gemisi de nerede?
Bak şurada. Ama bir tek çocuklar girebiliyor oraya. Biz giremiyoruz büyükler.
Öyle mi? Ha, ben çok merak ettim.
Evet ama çok hızlı. Kemerleri bağlamayı unutma.
Şöyle oturabiliyor muyum?
Evet. Ama
Ne kadar güzel bir korsan gemisi.
o insanlar heykel. Bir insan gel bir. Herkesin de vardı. Merak etme. Birazdan da Spider da gelir.
Dost Spider'da oyun oynamayı seviyor mu?
Evet ama şu anda
Bu korsan gemisi hareket ediyor mu acaba?
evet hareket ediyor.
Nasıl?
Bak sayım başlıyor. 1, 2, 3. Herkes kemerleri bağlasın çünkü gemi aşırı hızlı hareket edecek.
Öyle mi? Ya düşersek?
O yüzden kemerleri bağlamamız gerek.
Tamam.
1, 2, 3, başlasın.
Woohoo! Çok eğlenceli. Ay, inmek istiyorum ben.
Geminin süresi bitince iniliyor.
Ben çok sevdim. Ben birazcık korkuyorum.
Aa, herkesin tek bir sırası var.
Biraz yamulduk da. Şimdi kim binecek?
Başkalarında sıra.
Ben de binebilir miyim?
Bir tek küçükler girebiliyor.
Hay aksi. Korsanları çok severdim. Oy düştüm.
Kaydıraktan inebilir isteyenler.
Biri bana yardım etsin.
Değil.
Şu kıza bir Spider-Man yardım etmeyecek mi ya?
Dost Spider birazdan gelir.
Neden?
Dost Spider çünkü ayak iyileştirmeye çalışıyor. Dost Spider!
Kimse bana yardım etmedi.
Dost Spider birazdan gelecek. Merak etme.
Dost Spider'a gerek yoktu. Siz neden yardım etmediniz Spidey ve Speed?
Çünkü Dost Spider ayak iyileştirmeyi çok iyi bilir. Ama Yeşil Goblin gelince.
Tamam. Biraz daha sallanayım ben o zaman.
Tamam.
Ben de şurada bir korsan gemi şeyi var. Oraya gireceğim.
Herkesin tek pislası var değil mi? Ah, korsan gözlerime.
Bunu kaldırıp üstüne koyuyorlar. Fışt, fışt. Aman tanrım, bunun içi kapalıymış. Nasıl girecek bu buraya? Giremiyor. O zaman şuradan üstüne çıksın. Hey, burada olmak da çok eğlenceli. Yukarıyı komple görebiliyorum. Oy, atladım, gördünüz mü?
Aa, Goblin geldi. Onu durdurmam gerek.
Goblin korsan...
Beni öyle kadar fırlamasın. Ha.
Goblin ne istiyor ki? Korsan gemisini mi?
Yok, sadece beni mahvetmeyi istiyor. Ama beni yapıştırdı şu anda barkabayla.
Kimi?
Spidey. Spin neyse ki maskeleme olabiliyor. Maskeleme gücü.
Öyle mi?
Spin maskeleme gücünü kullandı ve Goblin'i yakaladı. Ah.
Hey! Spidey ekibi yine iş başında.
Hı.
Bravo!
Goblin yine kaybetti.
Evet. Bunun üzerine Spidey ve ekibi korsan gemisine binebilir. Korsan gemisine binmek isterler mi?
Büyükler biliyorlar mı?
Onlar da çocuk.
Evet.
Hadi bakalım. Sıra sizde çocuklar. Eğlenme sırası sizde. Ver birini ben oturtayım.
No.
Spidey ekibi. Sen buraya. Sen de oraya. Şunu da indirelim. Hadi bakalım. Süre başlıyor. 1, 2, 3. Aman tanrım.
Ah, ben biraz korktum.
Korktun mu?
Ya Atlas evet korktu. Ah, ağırına vurmaya çalışayım. Goblin yapışkanıyla şurayı aşırı uzandırmış.
Öyle mi? Gitmeden bir kötülük daha yapmış yani. Peki siz bunu düzeltebilir misiniz? Çünkü daha bir sürü çocuk gelecek buraya oyun oynamak için.
Evet, düzelttim ben.
Düzelttin mi? Hadi o zaman tekrar Spin oynasın tek başına.
Hı. Hı. Ben önce Dost Spider gelsin. Ya Dost Spider gelsin. Dost Spider çok güzel bir hediye getirir umarım.
Ne hediyesi getirecek Dost Spider?
Ben bilmem. Ne getirirse getirir.
Ya da Hulk bir şey getirir. Hulk çocuklar bayılır. Hatta Black Panther bile.
Öyle mi? Bakın ağaçta bir tane sincap kalmış. Aşağı inemiyor galiba.
Hop. Herkes baksın bana bir yer. Çocuklar ve büyüklere pasta getirdim.
Hey, bu harika. Çocuklar pastaları sever. Hadi hep birlikte oturup yiyelim. Götür buraya koy.
Masaya koyayım.
Tamam. Bu harika. Hey. Hadi bakalım. Bu pasta neli?
Black Panther birazdan gelir söylerse.
Black Panther.
O limonlu pasta.
Hey, birinize daha önce de söyledim. Bakın burada bir sincap kalmış. Kurtulamıyor. Bir kahraman ona yardım edebilir mi?
Ezer.
Hulk ezerse o da korkar. Korkutmadan alması gerek.
Oh, bu gerçek ağaç olsun.
Hulk, ağacı mı söküyorsun?
Sincap patladı. Ağacı geri yerine koyduk.
Öyle olacak mı o kök? Tekrar köklenecek mi?
Hulk kökü yapabilir. Hulk tekrar yaptı.
Hulk teşekkürler, sincap artık çok mutlu. Hatta galiba o da pasta istiyor.
Sincaplar pasta vermek yasak çünkü ölebilirler.
Sağlıksız değil mi?
Hı.
Çocuklar da az yemeli zaten.
Zaten sincaplar bir tek fıstık yemeli. Onlar fıstığa bayılır ve fıstık çok severler. Ben birazdan fıstık getiririm.
Tamam. Spidey ekibi yine günü kurtardı. Hey, burada köyünden atılmış bir gözlüklü şirin mi var?
Bence o köyünden atarım ama.
He. Köyünden atılmış gibi. Yine çok konuşmuş, buraya atılmış gibi.
Hayır, bence o heykel.
Evet, ben de zaten şaka yapmıştım.
Ben de insanlara ve sincaplara bir sandık dolusu ceviz getirdim.
Hey, harika. Çok da susadık. Su da var mı?
Evet, şunda su var, şunda da ceviz.
Bu suyun içine siyah goblin bir şey atmamıştır, değil mi?
Evet, siyah gol. Siyah.
Aa, bu su acı.
Ha, acı değil. Sadece Black Panther değişmişti. Black Panther nefesi sıcak olduğu için öyle hissedebilirsiniz.
Öyle mi? Burada bir tane sandık mı var?
Aa, evet, o oyuncak ama açılamaz.
Bu parkta oynamak çok eğlenceli.
Ama bir tek benim gücümle açılabilir.
Hulk'un mu?
Hı hı.
Tamam Hulk.
Bakın şimdi.
Yavaş Hulk. Yerleri salladın.
Ne kadar güçlü olduğumu anladınız mı şimdi?
Evet, çok güçlüsün. Peki bir dahaki oyunda görüşürüz o zaman. Spidey ekibi.